Sen eskiden böyle değildin. Kaf Dağı'nın ardına gitsem gelir bulurdun beni. En azından bir yalan söylerdin. En azından bir özür dilerdin. Ne de çabuk kabullendin ayrılığı.
Yemek hazır.
Geliyorum.
Ah Ayşegül. Dünyanın en hüzünlü Ayşegül'ü. Ne kadar aptal olduğumu benden iyi bilirsin sen. Sırtıma öyle bir yük yükledim ki bütün bedeller sana çıkıyor.
Saklanma korkak. Çık karşıma. Özür dile. Bak hazırım yine affetmeye. 1000 kere kızsam, 1000 kere affedeceğim seni. Benim kaderim bu işte.
Bu sefer değil Ayşegül. Tek bekleyen sen değilsin bu sefer. Daha başıma dikenli taçlar geçirecekler. Ellerimden, ayaklarımdan çarmıha çakacaklar beni. Gülecekler, alay edecekler benimle. Bütün acılar sana çıkıyor Ayşegül.
Demek dönmeyeceksin.
Dönsem seni de yakarım.
Ben ne zaman korktum yanmaktan?
Anlamıyorsun. Bütün yangınlar sana çıkıyor Ayşegül.
Renksiz hayaller dolu dökülen gözyaşlarım, ezikliği kalbimde yaşanmış tüm aşkların, tüm acı anıları bana bırakıp gitme, beni bana ver artık, peşinden sürükleme. Duymak istiyorum, duymak istiyorum, kalbimde ruhunu duymak istiyorum. Görmek istiyorum, görmek istiyorum, gözünde gözünü görmek istiyorum. İncitme kalbimi, bırakıp gitme. Sana kendimi verdim, beni yok etme. Ne olur suskun durma, bir şeyler söyle. Karanlık içinde kaybolma öyle. Duyabilsem kalbini, okuyabilsem seni, sessiz feryatlarını, acı ağıtlarını, tüm haykırışlarını hissetmek istiyorum. Sana yaklaşıp sende ölmek istiyorum. Duymak istiyorum, duymak istiyorum. Kalbimde ruhunu duymak istiyorum. Görmek istiyorum, görmek istiyorum. Gözünde gözünü görmek istiyorum. İncitme kalbimi, bırakıp gitme. Sana kendimi Verdim, beni yok etme. Ne olur suskun durma, bir şeyler söyle. Karanlık içinde kaybolma öyle. Duymak istiyorum, duymak istiyorum. Kalbimde ruhunu duymak istiyorum. Görmek istiyorum, görmek istiyorum. Gözünde gözünü görmek istiyorum. Duymak istiyorum, duymak istiyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.